Sayın Antakya Belediye Başkanım, Sayın Ticaret İl Müdürüm, Sayın Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü Daire Başkanım, Sayın Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanları, ilimizin değerli protokol üyeleri, ilimizin kıymetli basın mensupları, değerli misafirler. Ahilik Haftası çelenk sunma töreni için toplanmış bulunmaktayız. Program akışını arz ediyorum. Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanlığı çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanlığı çelengi. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm Türk büyükleri adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından Hatay Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzün asınca, sönmeden yurdumun üstünde tüter sonacak da benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, nuru benim milletimindir ancak çatma kurban olayım. Çehreni en azı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakkı topa milletimin istiklal.
Şimdi sizleri Hatay Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanım Abdülkadir Teksöz'ü konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Çok kıymetli Ticaret İl Müdürümüz, Daire Başkanım, çok kıymetli oda başkanlarım ve güzide basın mensupları. Öncelikle Ahi Evran Hazretleri'nin 850. yılında ülkemizin ahisinin Hatay'dan bir ağabeyimizin seçilmiş olması Hatay için gurur verici bir gelişmedir. Ayrıca İlimizde seçilmiş olan hanımefendi, kız kardeşimiz, çırağımız, Türkiye'de ilk defa bir bayan çırağımızın seçilmiş olması ve 850. yıla denk gelmiş olmasından dolayı çok mutluluğumuzu arz etmek istiyorum. 850. yılda inşallah saat 14'te resim sergimize hep birlikte HESOB binamızda açılışını yapacağız. Ardından saat 15.30'da şehitlik ve esnafımızın ve esnaf liderlerimizin kabristan ziyareti var. Hepinize katılımınızdan dolayı sonsuz teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Teşekkürler. Saygıdeğer arkadaşlar, Milli Eğitim Daire Başkanımız burada. Program bitiminde zaten saat 12.30'a kadar bir işimiz yok. Onun için hepinizden ricam hep birlikte Ticaret Odası'nda Milli Eğitim Bakanlığı Daire Başkanımızla bir çay içeceğiz. Hepimizi misafir ettiler. Teşekkür ediyorum.